Sizlerle birlikte telefonunuzu ya da tabletinizi nasıl bilgisayara çevrilir onu size göstereceğim. İlk önce tabii arkadaşlar e, bende mouse var. Yani. Bu normal bir tablet. Ben klavye falan mouse var. Arkadaşlar ben tabletime klavye ve mouse bağladığım için böyle. İlk önce Play Store'a giriyorsunuz. Yazıyorsunuz ki buraya şu bunu arkadaşlar. Win şey falan filan. Bunu indirdikten sonra oynaya tıklıyorsunuz. Anladım diyorsunuz buradan. Bakın açılacak. Windows diyor. İlk bilgisayarda. Aga. Burada bir şey yazabiliyorsunuz. Yok hayır, bir şey yazamıyorsunuz. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi geldi. Burada şöyle oyunlar oynayabiliyorsunuz. Böyle böyle böyle. Hadi be. Neyse bakın mesela hatta burada buraya Paint'e gelip buradan istediğiniz resmi de çizebilirsiniz. Ya da buradan bir şeyler yazabilirsiniz. Mesela ben buraya anlamsızca bir şeyler yazıyorum şu an. Çok anlamsız bir şeyler yazıyorum. Buraya ben G T A beş yazacağım. Yani gibi böyle böyle. Mesela böyle şeyler yapabilirsiniz. Mesela burada da bir tane var. Buraya da bir şeyler yazabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar abi ben burada Google'ya nasıl gireceğim dersiniz. Google'de Internet Explorer şu mavi olan E'ye tıklıyorsunuz. Arkadaşlar aynısı. Bakın gidiyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Aynısı abicim. Buraya istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Mesela G T A beş yazıp yazdım. Arkadaşlar böyle tarz şeyler yazabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Ee, burada sildikleriniz var gördüğünüz gibi. Burada böyle şeyler var. Bakın gördüğünüz gibi. Böyle değişik düşük şeyler var. Saçma sapan şeyler var. Bazen alarm veriyor burada. Eğer bir bilgisayarınız yoksa buradan şey yapıp buradan şeyini araştırabilirsiniz. Arkadaşlar mesela bakın burada oyunlar da var. Burada mesela hesap makinesi var. Şey diyeceğim. Çalışıyor mu hesap makinesi? Çarpı. Üf. Bir dakika arkadaşlar. Çalışıyor mu? Hesap makinesi bir dakika. Hesap makinesi çalışıyor mu? Bir dakika.
Galiba çalışmıyor ama olsun. Şurada da arkadaşlar bilmediğim şeyler var. Bunları bilmiyorum işte. Neyse. İkinci yerde ise böyle bir şey var. Buraya tıklıyor. Bakın, bakın şurası. Buraya tıklarsanız siz böyle bir şey görürsünüz. Bunu izleyemiyorsunuz. Buraya ama videolarınızı koyabiliyorsunuz. Bazı videoları ben öyle biliyorum. Gördüğünüz gibi. Burada hatta Android falan filan var. Neyse arkadaşlar. Bu videomuzda bu kadar olsun. Hadi bay bay.